Yabancı yatırım kuruluşları dolar T L ve Türkiye ekonomisi için karamsar. Birkaç yeni görüş ve rapor var. Bugünkü videoda onlara bakacağız ve tabii piyasalarda bilinmeden geçilmemesi gerekenler, dolar T L, borsada neler oldu bugün onları göreceğiz. Bugün cuma günkü videoda bugün için Manisa'da olacağımı söylemiştim ve o nedenle de video yayınlayamayacağımı belirtmiştim. Hakikaten de sabah Manisa'daydım. Bir toplantımız vardı. Neyse ki çok uzun sürmedi. Manisa O S B'nin lokantasında bir öğle yemeği yedik. Çok şık bir lokantası var. Manisa O S B'nin, O S B yöneticilerini gerçekten tebrik etmek lazım. Daha sonra erken uçakla İstanbul'a döndüm. Video düzenini aksatmamak için bilgisayarı açtım, kameranın karşısına geçtim. Her akşam saat yirmi otuzda biliyorsunuz piyasada, ekonomide son yirmi dört saatin bilinmeden geçilmemesi gerekenlerini anlatıyorum. Bugün dolar T L on üç altmış bir ile on üç doksan dört arasında hareket etti. on üç doksan dördü gördükten sonra geri çekilmesinin sebebine dair H S B C portföyün raporunda bir yorum gördüm. Bu cuma günü biliyorsunuz aslında bu sebebi, yani bugün dolar T L'nin on üç doksan dörtten geri çekilme sebebini bu kanalın izleyicileri biliyor. Cuma günü Bloomberg International'da yayınlanan bir haberdi. Bu kur garantisi, T L mevduatlara verilen kur garantisinin nakitin yanı sıra tahville de ödeme yapmayı planlıyordu hazine. Bu yönde bir yasa teklifi göndermişti meclise. Fakat sonra Cuma günü o yasa teklifinin geri çekildiği meclisten ortaya çıktı. Yani hazine geri adım attı. Hatta iyi bir gelişme demiştik. Bugün yasa teklifi geri çekildi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Bu da H S B C portföye göre dolar T L'de aşağı yönlü hareketin nedenlerinden biri oldu. Bu arada Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, kur korumalı Türk lirası mevduat hesaplarının yüz yedi nokta altı milyar T L'ye yükseldiğini söyledi. Büyük bir aşırı bir ilgi var. Onun ifadesiyle aşırı bir ilgi var diyor. Fakat B D D K'nın verileri dolar bazında baktığımızda, yani dolardan T L'ye dönen mevduat tarafında çok aşırı bir ilgi olduğunu göstermiyor. B D D K'nın verileri son data şu anda bankalardaki döviz mevduatlarının toplamı yüz altmış üç nokta sekiz yüz seksen beş milyon dolar. yüz altmış üç nokta sekiz milyar dolar kısacası. Bu bundan bir önceki veri yüz altmış dört milyar doların hemen üzerindeydi ve kur garantisinin açıklandığı yirmi Aralık tarihine göre de bir milyar dolarlık neredeyse bir artışa karşılık geliyordu. Yani öyle bir aşırı ilgiye işaret etmiyor B D D K'nın verileri. Fakat şu anlaşılıyor. T L vadesiz mevduatlardan vadeli mevduatlara ve büyük olasılıkla sistem dışından bankalara T L cinsinden bir ilgi var bu kur garantili mevduata. Ama asıl mesele döviz mevduatlarının çözülmesi. O Sayın Bakan Yardımcısının söylediğinin tersine orada büyük bir çözülme görmüyoruz. Şenol Babuşçu, zaman zaman bu kanalda görüşlerine yer veriyorum. Eski Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı ve bankacılık profesörü. Bugün yine bu konuda ilginç bir bilgi paylaştı. Diyor ki Şenol Babuşçu, kamu bankaları çalışanlarının bu konuda yoğun bir baskı var. Ve bu baskı her geçen gün artıyor.
Onun sözleriyle mail ve telefonla çalışanlara her gün defalarca hatırlatma yapılıp günlük hedefler veriliyor. Ne hedefi? Kur garantili T L mevduatta büyüme, artış hedefleri ve muhtemelen döviz mevduatlarının çözülmesi hedefleri. Kamu bankaları özellikle ama yanı sıra özel bankalarda döviz mevduatı tutan müşterilerine baskı yapıyorlar. Rica üzerine ricada bulunuyorlar. Ama o ricalar şimdilik pek işe yaramış gibi gözükmüyor. Evet, yabancı yatırım kuruluşlarının öngörülerine gelelim. Commerzbank, Brown Brothers Harriman ve T D Securities'in görüşlerini, öngörülerini aktaracağım. Commerzbank bir Alman bankası. Almanya'nın yanılmıyorsam ikinci, Deutsche Bank'tan sonra ikinci en büyük bankası. Türk lirasında değer kaybının devam etmesini bekliyor. Tata Goshe veya Tata Gose, Commerzbank'ın kıdemli analisti. Uzun zamandır Forex piyasaları üzerine raporlarını ben zaman zaman bu kanalda da aktarıyorum. Dolar T L'nin kısa bir aranın ardından yeniden yükselişe geçeceğini savundu raporunda. Çünkü diyor Tata Gose, reel faiz oranı Türkiye'de T L üzerinde eksi yirmi seviyesinde. Şöyle diyor Gose, üzüntü verici durumun yakın zamanda yeniden tekrarlanması büyük olasılık. Üzüntü verici durum dediği kurdaki ani sert değer kaybı. Neden eksi yirmide reel faiz negatif? E çünkü enflasyon çok yükseldi. Eksi otuz altıya yükseldi biliyorsunuz yıllık enflasyon. Merkez Bankası'nın politika faizi on üçte. Öyle baktığımızda gerçekten negatif faiz şu anda T L üzerinde dünyanın en fazla negatif faizini veren para birimi. Brown Brothers Harriman, bu da bir uluslararası yatırım kuruluşu. Bunun da yeni bir görüşü var. Bunu da Reuters'tan alıyorum. Uluslararası Haber Ajansı'nda okudum. Brown Brothers Harriman diyor ki Türkiye'de bir parasal çıpa tesis edilene kadar iktidarın krizden kaçınma çabaları sonuçsuz kalmaya devam edecek. Parasal politika çıpası ile Brown Brothers Harriman'ın kastettiği politika faizinin arttırılması. Yani onun bir çıpa olarak dolar T L'yi tutması. Çıpa kavramı ile bunu kastediyor. T D Securities, bu da bir uluslararası yatırım kuruluşu. Onun da öngörüleri var. iki bin yirmi ikinin birinci ve ikinci çeyreğinde dolar T L'nin hangi seviyelere yükselebileceğine dair. Birinci çeyreğin sonunda dolar T L'nin on altı yirmi beşe yükselmesini bekliyor. İkinci çeyrekte ise yirmi liranın üzerine çıkmasını bekliyor T D Securities. Ve yine aynı kuruluşa göre bu seviye görüldükten sonra ikinci çeyrekte, yani ikinci üç ayda yirmi T L görüldükten sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası parasal sıkılaştırmaya başlayacak ve bunun etkisiyle de ikinci çeyreğin sonunda dolar T L on dokuz T L'ye düşecek. Yani onun da Türkçe mealini söyleyeyim, parasal sıkılaştırmaya başlayacak dediği, onun da Merkez Bankası faiz arttırımı yapacak diyor. Bunun etkisiyle on dokuz T L'ye gerileyecek diye bir öngörüde bulunuyor T D Securities.
Ben yatırım bank, uluslararası yatırım bankalarının bu faiz arttırımı olacak öngörülerinin çok naif ve yanlış öngörüler olduğunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Goldman Sachs'ın da benzeri bir beklentisi, öngörüsü var. Böyle bir faiz arttırımının Cumhurbaşkanı Erdoğan sözleri ortadayken Türkiye'de ne hangi koşul görülürse görülsün yapılmayacağı düşüncesindeyim. Ama bu kanalda yatırım kuruluşlarının öngörülerini, düşüncelerini size aktarıyorum. Dünya piyasaları, dünya piyasalarında bu haftanın en önemli verisi çarşamba günü Amerika'da açıklanacak olan tüketici enflasyonu. Geçen sefer yüzde altı nokta sekize yükseldiği açıklanmıştı ve o piyasalarda hafif şiddette de olsa bir deprem etkisi yaratmıştı. Şimdi yüzde yediye Aralık ayında Amerika'da enflasyon, tüketici enflasyonunun yükselmesi bekleniyor. Aylık enflasyonda yüzde sıfır nokta dört olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Bu enflasyonu ve piyasalara etkisini izleyeceğiz. Ama enflasyon şu anda zaten dünya piyasalarını etkiliyor. Enflasyon beklentilerinin yükselmesi, Amerika'da enflasyonun yükselmesi ve Fed'in de Amerikan Merkez Bankası'nın da enflasyona yanıt vermek için üç kez faiz arttırımında bulunacağını öngörmesi orada on yıllık tahvillerin getirilerinin yükselmesine neden oldu. Bugün haftanın ilk günü Amerikan on yıllık tahvillerinin getirisi yeniden bir seksene yaklaştığını görüyoruz. bir yetmiş dokuz seviyesinde gün içinde yüzde bir nokta kırk birlik yükseliş var. Amerikan tahvillerinin getirisindeki yükseliş borsaları ve riskli varlıkları vuruyor. Nitekim bugün Amerikan borsalarında ve Avrupa borsalarında düşüşler görüyoruz. Gün içinde DAX Alman borsası endeksi yüzde bir nokta sıfır sekiz düştü. Dow Jones da bu videoyu çektiğim dakikalarda Amerika'da henüz daha sabah saatleri yüzde bir nokta yirmi dokuz ekside. Bu arada korku endeksinin de yükselmesine neden oluyor. Amerikan S and P beş yüz V I X endeksi, yani oynaklık endeksi aynı zamanda korku endeksi olarak da adlandırılıyor ve piyasaların endişe seviyesini ölçüyor. Bugün içinde yüzde on sekiz nokta seksen yedilik bir yükseliş var. üç nokta elli dört puanlık yükselişle bugün yirmi iki otuz seviyesini gördü. Bütün bunların arkasında on yıllık tahvil getirilerinin artışı var demiştik. Peki neden tahvil getirilerindeki artış veya tahvil faizlerindeki artış borsaları düşürüyor? Önce bir kere getiri, tahvil getirileri neden artıyor? Bunu görelim hızlıca. Tahviller tahterevalli gibi tahvil fiyatları düşünce getirileri artıyor. Böyle bir mekanizma şöyle: tahvil fiyatları düşüyor, getirileri artıyor, getiriler artınca borsalar düşüyor. Peki tahvil fiyatları o zaman neden düşüyor? O en öndeki en birinci soruya bakalım. Çünkü enflasyon beklentileri yükseldi Amerika'da. Fed'in faiz arttıracağı biliniyor ve şu anda düşük faizli seviyelerdeki ta- tahvilleri yatırımcılar ellerinde tutmak istemiyor. Çünkü daha yüksek faizli tahviller geliyor ve zaten enflasyon da yükseliyor.
Enflasyon yükselirken enflasyon altındaki seviyelerden tahvil tutmak istemiyorlar. Daha yüksek getirili olacağını öngördükleri tahvilleri portföylerini koymaya hazırlanıyorlar. Bir mal veya hizmet satılırsa yoğun bir şekilde fiyatı düşer. İşte mekanizma, deminki mekanizmayı çalıştıran faktör bu. Enflasyon beklentilerindeki yükseliş Amerika'da tahvillerin fiyatını düşürüyor. Tahvillerin fiyatı düşünce getirileri yükseliyor. Getiriler yükselince Amerikan borsaları, dünya borsaları düşüyor. Böyle bir mekanizma var. Bu mekanizmanın en başında kısacası enflasyon var. Peki enflasyonun arkasında hangi neden var? Enflasyon da biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası'nın pandemiyi, pandemi esnasında Amerikan ekonomisini desteklemek için piyasaya pompaladığı dört trilyon dolardan fazla para var. Fakat içeride Borsa İstanbul yükseliyor. BIST yüz endeksi bugün yüzde sıfır nokta elli sekiz yükseldi. iki bin kırk beş puanı gördü. Neden yükseliyor borsa? Çünkü Türkiye'de de enflasyon var ve Türkiye'deki mekanizma biraz farklı. Türkiye'de yatırımcılar enflasyondan kaçmak için faizin de düşük olacağını bildikleri için, Merkez Bankası politika faizini arttırmadığı için ve bankalarda yıl, yıl sonunda görülen mevduat faizindeki artış geçici kısa süreli olacağı için borsaya yöneliyorlar. Borsada şirketlerin, borsa şirketlerinin bilançolarının da enflasyona paralel olarak büyümesini ve oradaki yani karlılıkta, cirodaki büyümeye paralel olarak hisse senedi değerlerinde artmasını bekliyorlar. Bu da borsada alımlara neden oluyor. Bu söylediklerimi bir de Şeker Yatırım'ın bugünkü raporundaki ifadelerden okuyalım. Onun yorumuyla T L'deki değer kayıplarının ve yüksek enflasyonun BIST'teki şirketlerin karlılığını pozitif ekleyeceği beklentisi borsadaki yükselişin ana teması olmaya devam ediyor. Yabancı yatırımcıların BIST'ten çıkış yapmaya devam etmesine rağmen yurt içi yatırımcıların faizlerdeki düşüş sonrası getiri arayışı ile BIST'e yönelmesi de endeksteki yükselişi destekliyor. Endekste satış baskısı oluşsa da T L'deki değer kayıplarının devam etmesi durumunda düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi ve sınai endeks hisseleri öncülüğünde tepki yükselişi eğiliminin korunması beklenmektedir. Gerçekten de beklenti sınai yani sanayi şirketlerinin hisse senetleri öncülüğünde yükselişin sürmesi. Bankalar nitekim bugün yine bir miktar düştüler. yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik bankacılık endeksinde kayıp yaşandığını görüyoruz gün içinde. Bankalar hem bu enflasyondan hem de dolar T L'deki kayıp beklentilerinden olumsuz etkileniyor. Geçen haftaki videolarda görmüştük. Dolar T L'deki son yükseliş bankaların sermayelerinde altmış milyar T L, yaklaşık dört buçuk milyar dolarlık bir erimeye neden olmuş. Bugünlük de bu kadar. Manisa'da veya İzmir'deki izleyicilere Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki lokantayı, restoranı tavsiye edelim. Ve yarın yirmi otuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.